Dün Sakarya'da Darbedilen Kürt işçiler eşyalarıyla birlikte yakılmakla tehdit edildiklerini ve aramalarına rağmen jandarmanın gelmediğini söyledi. Şimdi haberimizin detaylarına geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mevsimlik işçi olarak fındık toplamak üzere gittikleri Sakarya'nın Ortaköy ilçesine bağlı Sırt Mahallesi'nde dün saldırıya uğrayan Kürt işçiler saldırının ardından memleketi olan Mardin Mazda ilçesine bağlı Yücebağ Mahallesi'ne döndü. Mezopotamya Ajansı'na yaşadıklarını anlatan Hadra Demir dün sabah saatlerinde keyifli bir şekilde işe gittiklerini belirtti. Fakat işverenin torununun hakaretlerine maruz kaldıklarını paylaşan Demir sonrasında işverenin de kendilerine aniden it sürüleri, hayvan sürüleri diyerek hakaret etmeye başladığını anlattı.
Patron go it sürüleri, go hayvan sürüleri. Me got xalo, me got laye tornê te were gotî, me gotiye her ber wî ya her, me got sabo çi tu werê dike. û me dev jê berda em çûn tedî ji heyakî jor em lê nerî kalo birden bîre hat xunçe kir xwe dirêjî me dikirin. Xwe dirêjî va pîrekanî me dikirin.
Ağza almayacak ağır küfürlere maruz kaldıklarını aktaran Demir bunun üzerine bahçeden çıktıklarını ifade etti. Bahçeden çıkıp başka bir alana geçtikleri sırada kendilerine fiziki saldırıda bulunduğunu kaydeden Demir, biz de bunun üzerine yaşlıdır, uğraşmayalım deyip gittik. Yanımıza gelene de memlekete gideceğimizi söyledik. O bize götüreceğini söyledi. O kişi bizi eve kadar götürdü. O sırada işveren çocuklarını arayarak köye çağırdı diyerek olayı aktardı.
Tarlaya başladık falan, birinci eli bitirdik. Sonra ikincisine başladık. Torunu dedi biraz kayın, biz de kaydık. Kaydıktan sonra dede geldi, dedi it sürüsü, köpek sürüsü, koyun sürüsü gibi kelimeler söyledi. Biz tabii ki bunu kabul etmedik.
Olay sırasında bir erkek tarafından tokatlandığı görülen Şilan Demir ise yaşadığı o korku dolu anları şöyle anlattı. Demir, hakaretleri kabul etmeyeceklerini söylemeleri üzerine saldırıya uğradıklarını dile getirdi. Kendisinde tokat attıktan sonra kardeşlerinin kendisini eve almaya çalıştığını söyleyen Demir, Kadir Cebecioğlu isimli kişinin saldırmaya devam ettiğini kaydetti. Gitmemeleri durumunda eşyalarıyla beraber yakılmakla tehdit edildiklerini aktaran Demir, biz tam gidecekken bizi dövmeye çalışanlardan biri olan Kadir Cebecioğlu elbiselerini yırtmaya başladı. Yüzünü parçalamaya başladı. Biz de şaşırdık, jandarma gelecek diye öyle yaptı diye konuştu.